Yavaş yavaş artık Kanlı Ay Katarina kostümü kazanma fırsatına doğru geçelim. Öncelikle ben size bir yarışmayı anlatayım. Elimizde tam yüz tane Kanlı Ay Katarina kostümü var. Her soru on kostüm değerinde, yani on tane soru soracağım. Ben soruyu sorduğum anda siz chat üzerinden, sohbet üzerinden oylamaya başlayacaksınız ve Jhonnie ile Noeldayı'ya yardım edeceksiniz. Yani aslında birlikte yarışıyorsunuz. Birlikte kostüm e, kazanmak için yarışıyorsunuz. Sonrasında onlar sizin cevabınızdan aldıkları yardımla birlikte son kararlarını verecekler ve doğru cevabı bulmaya çalışacaklar. Yanlış bildikleri her soru size on kostüme mal olacak. Onu da unutmayalım.
Öyle
Sizli bizli
<laughs>
demeseydin iyiydi.
konuşmasak mı şimdi beraber?
<laughs> Öyle demeseydin. Biz beraberiz ya.
Bizi olan kazansın.
Abi ben, ben şu an moderatörüm. Ben şu an yarışmayı sunacağım. Benim herhangi bir sorumluluğum yok.
Yani şöyle söyleyeyim, e, ton balıklıya karşı <laughs> savaşıyoruz.
Bütün sorumluluk sizde.
Yani aklınızda olsun.
<laughs> Benimle ne alakası var? Neyse, o zaman yarışmaya yavaş yavaş geçelim. İlk sorumuzu ben rejimizden isteyeyim. İlk sorumuz ekrana gelsin.
Hadi bakalım Jhonnie. Hadi Jhonnie.
Hadi.
Evet, Garen ve halası Lux'ı kiminle evlendirmek istemektedir?
Bu, bu Jhonnie bilir bunu ya.
A. Sylas, B.
Jhonnie bilir. <laughs>
Jarvan, C.
Jarvan değil.
Ezreal.
Jarvan değil. Sylas.
Ezreal değildir bu Jhonnie.
Jarvan'la evlendirmezsin. Çünkü Jarvan gidiyor, gelmiyor.
Niye? Prens ya.
Sürekli savaşta.
Prens, prens adam, prens.
Ya Prens de abi.
Ya prense vermek istemez misin kızını? Jhonnie.
Onun akrabalıkları var mı?
Bilmiyorum. O kadar, o kadar bilmiyorum. Doğru olsa.
Jarvan kral bu arada.
Kral mıydı?
Evet.
Ha, prens, kral. Benzer şeyler.
Chat de kararsız. Niye Sylas?
Chat'te kararsın. Sylas da şey.
Sylas Demacia'yı basmıyor muydu abi?
Ben hikayeyi hiç bilmiyorum Jhonnie.
Abi, Do- Dora'yı Dora'yı alabilir miyiz yayına? Dora.
Bu soruyu muhtemelen Dora sordu zaten.
Telefon telefon bağlantısı jokerimiz yok mu?
Abi videoda şey değil miydi?
Bu arada chat'e A,
Tryndamere'le
Aa, Lux ulti atıyordu galiba Sylas'a.
B ve C yazmanız gerekiyor. Onu da söyleyeyim.
Lux ulti atıyordu evet ya, Galio falan <laughs> savaşıyorlardı. Bence Sylas değil.
Jarvan diyelim o zaman Jhonnie ya.
Ezreal da güzel çocuk şimdi. <laughs>
Ya Ezreal ama.
Bayağı yakın gidiyor. Bayağı yakın gidiyor. Jarvan öne geçti. Jarvan bayağı öne geçti bu arada. Yani
Ezreal'la evlendirmezsin ama sürekli madende, dağda,
Yok yok. Yok yok.
durdu şu an.
taşta.
Şu an durdu.
Jarvan diyelim ya. Biz
Jarvan diyelim ya.
Jarvan mı?
de chat'e, evet.
Seyircilerle aynı karar.
Evet evet.
Son kararınız mı?
Son kararımız.
Evet.
O zaman doğru cevabı açıklıyorum. Doğru cevap B. Jarvan'dı. on Katarina kostümü geliyor şu anda.
Ama dedim.
Sebebi de e, büyü güçleri açığa çıkmasın, kimse bir şey diyemesin diye Kral Jarvan'la evlendirmek istemeleri.
Ya.
Yani bu zaten Garen ve halasının yaptığı bir şey.
Krala verirsin kızını dedim Jhonnie.
Çok da...
Sen birazcık daha menfaatçi bir krala verirsin.
Tabii tabii.
Ne olacak?
Ya <laughs> prenses gibi yaşasın derler ya.
Biz de oradan nemalanırız falan. Oradan bir arazi kapatsak.
<laughs>
İki dönüm bize bir kontluk ver. <laughs> Abi öyle bir şey var mı ya?
Değil mi? Güzel olur.
Tamam peki.
O zaman e, on kostümü garantiledik. on kostüm cepte.
Güzel.
Bir de bir. Tebrikler. Özellikle izleyicilerimize tebrikler. Yani bu kadar tartıştılar. Siz orada geriden gelip Jarvan'ı öne çıkardınız. Gelelim ikinci soruya. Hemen ekrana gelsin ikinci sorumuz.
Büyüyü soğurma özelliğiyle ünlü ve Demasyalıların çok kullandığı petrisit nasıl kokar?
Hmm.
A. Tatlı, B. Nahoş, C. Ekşi.
Ekşi kokar mı bir şey? Ekşi ya da tatlı ya.
Bunun tadı ekşi gibi bir cümle vardı.
O şey, Lulu'nun evet.
Lulu'nun dediği. Büyücü Lulu.
Bu arada siz tartışırken ben şunu hatırlatayım. A, B ve C yazmanız gerekiyor chat'e. Yani tatlı, nahoş ve ekşi yazmayacaksınız.
Bana nahoş gibi geliyor bu arada.
A, B, C yazacaksınız.
Bana ekşi geliyor abi. Çünkü bak T F T'den gidiyorum. Lulu'yu sürekli büyücü olarak koyuyorlar. En şey meşhur cümlesi bunun tadı ekşi.
Hı hı. Tadı ekşi.
Ekşi ya bence. Ben ekşi derim.
Ya şöyle, ekşi koku olur mu Jhonnie?
Olur. Ekşi kokar bir şey böyle.
Evet, oylama durdu şu an. İzleyicilerimiz B dedi.
Ben, ben nahoştan yana kullanıyorum.
Ben ekşi diyorum.
Biz chatle ikiye bir Jhonnie'yi yendik, o yüzden nahoş diyoruz.
Bilmiyorum.
Ben ekşi derdim ya. Vallahi bak burada bana güven. Büyücü büyücü konusunda bana güven.
Sana mı güveniyorum? Tamam Jhonnie. Güvendim Jhonnie sana.
Büyü konusunda bana güven bak. Çok çok geçmişe gider benim bu şeyim.
Güvendim Jhonnie. Bak chat'i, chat'i karşıma aldım. Sana güvendim Jhonnie.
Evet.
Bak chat. Tamam okey tamam. Ya bak.
Noeldayı burada kendisini Bolulu gibi Jhonnie'nin kollarına bırakıyor ve doğru cevabı buluyorlar. Doğru cevap ekşiydi. Hem chat hem de Noeldayı bilemedi ama <laughs> Jhonnie o on kostümü kurtardı ve yirmi kostüm şu anda garanti altında.
Chat sizin için. <laughs>
Geçiyoruz yavaş yavaş üçüncü soruya. Üçüncü sorumuz şu anda ekrana gelebilir. T B F tarihinin en kısa maçını bulmak istersek hangi yıl oynanan seriye göz atmak bizi doğru sonuca ulaştıracaktır?
Hmm.
A iki bin on üç, B iki bin on dört, C iki bin on yedi.
üç sıfır biten serilerden böyle direkt
iki bin on, iki bin on yedide üç sıfır bitmiş olması lazım.
stomp olan.
Ama en kısa maçı bak, en kısa seri değil.
Evet.
En kısa maçı.
Evet, evet.
Ya en kısa maç deyince de hani o stomp oluyor ya bir yerden sonra metayı da düşünelim.
Ee, ama on yedideki maçlar yani şey değildi. Böyle kısa biten maçlar değildi. Bana daha eskiden böyle karanlık çağlardan geldiği gibi geliyor bu soru ya Jhonnie.
Abi iki bin on üç iki bin on dörtte koridor değiştirme metaları yok muydu?
Vardı.
Ve çok uzun sürmüyor muydu onlar?
Uzun sürmüyordu.
Ufak bir ufak bir ipucu vereyim.
Şöyle çok büyük avantaj alabiliyordun.
Çünkü siz e, bana iftira atıp benim <laughs> chat'in karşısında olduğumu, kostümlerin karşısında olduğumu söylediniz.
Hı hı.
Maç belki de tamamlanmamıştır arkadaşlar. Nexus yıkılarak bitmemiştir belki de.
Ha.
Abi iki bin on üç mü o zaman? Bizim Glandal'la şey yaptığımız, sunduğumuz.
on üç ya da on dört ya Jhonnie. Ama o kadar o
Çünkü
Oylama bitti.
kadar.
Oylamada C çıktı. iki bin on yedi çıktı.
değil galiba. Yine burada bir şaşırtmaca var.
Evet.
Bizim Glandal'la sunduğumuz bir maç bağlantı gittiği için galiba alandaki mi artık sunucudaki mi ne yarı da kesilmişti.
Ben on üç diyelim Jhonnie.
Biz bir saat
Yok yok. O öyle bir şey değil.
değil mi?
Onda bitmemişti.
Hayır. Nexus patlayarak bitmemiştir dedim.
Sen şaşırttın.
Sur mu atıldı?
F F var. F F var evet.
Artık cevabı alalım.
F F var. on üç diyelim ya Jhonnie.
Süre bitti. Cevabı alalım.
Bence eski ya.
on üç diyelim mi?
on üç diyelim.
on üç mü diyorsunuz?
Evet.
Son karar mı? Yapacak bir şey yok artık.
on dört müydü?
iki bin on dörttü maalesef.
Ah.
E, iki bin on dörtte Dark Passage Team Turquality serisinin ikinci maçında yirmi birinci dakikada surrender verdi.
Ya hatırlıyorum olayı.
Team Turquality.
Yani şey F F verilen bir maç olduğunu hatırlıyorum. Fakat on üç on dört çok eski zamanlar.
Yani yirmi birinci dakikada on dört bin altın farkı olunca onlar da pes etmiş. Bu kadar da büyük bir fark, evet.
yirmi dört bin altı.
Hatta o zamanlar konuşuluyordu yani hani kafalarını toplamaları için bence doğru hareket, yanlış hareket falan diye tartışma dönüyordu.
Ama artık yapacak bir şey yok. Sonraki maçı da almışlardı yanlış hatırlamıyorsam. üç bir bitmişti seri ama artık e, maalesef on kostüm kayboldu.
Ha. Şeyin Longmin'in Malphite oynadığı seri falan değil mi o?
Devam ediyoruz.
Olabilir.
Jhonnie, bir sonraki soru geldi.
Tamam tamam okey <laughs> tamam.
Boş ver. dört defa T B F'de mücadele eden ve toplam on dört T B F maçına çıkan Dark Passage bu maçlarda kaç mağlubiyet almıştır?
Hmm.
iki, üç, dört.
Sup'u üç sıfır yenmişlerdi.
dört defa T B F'de mücadele eden. Hmm. Supu üç sıfır yendiler o şey zamanı.
O zaman üç seride toplamda bir dakika on bir, üç, üç tane seri kalıyor.
Sen söyle. iki bence bu Jhonnie ya. Bir tane daha üç sıfırları var diye hatırlıyorum eskiden gelen.
Üçer tane maç kazanmak zorundalar.
Hı hı.
Tamam mı? dokuz maç eder. Geriye iki tane maç kalıyor. iki tane mağlubiyet demektir bu.
Hı hı. iki iki.
iki.
iki mi? Son kararınız mı?
Evet.
Bakalım chat'in cevabı bitti mi? Oylama bitti. Oylamada A çıktı. Chat'e karşı mı geliyorsunuz?
Hı hı.
iki dedik biz de.
Biz de iki dedik.
Ha pardon, özür diliyorum. Ben B sandım iki ya.
<laughs>
Beynim gitti. Özür diliyorum. Böyle de moderasyon olmaz.
İşte görün.
Rezil ton balıklı ya.
Bizi bizi Jet'le şeyi düşürmeye çalışıyor ya.
Evet evet.
Evet ya.
Evet. Ma- az önce ettiğim yardım boşa gitti tamamen.
Ters düşürmeye çalışıyor.
<laughs> Bu arada e, evet, tebrik ederim bu arada ve doğru cevap iki idi.
Bu arada matematik mükemmeldi Jhonnie.
Çünkü Dark Passage hem Team Turquality'ye hem de Beşiktaş'a birer maç verdi T B F'lerde ve böylece iki tane mağlubiyet almış oldu.
Hı. Diğer üç sıfırlık seri neydi acaba ya?
E, Team Turquality biri, diğeri S U P.
Diğeri Sup. Okey.
O zaman geçiyoruz bir sonraki soruya. Şu anda otuz kostüm cepte. dört soruda üç doğru cevap.
Güzel.
Bir T B F serisi en yüksek K D A, bir T B F serisini en yüksek K D A
Uh.
Oo.
değeriyle tamamlayan oyuncu hangisidir?
Çok zor soru Jhonnie.
A. Caps, B. Frozen, C. Zerze.
Bana Caps gibi geliyor.
Şöyle e...
Naru'ya mu sorsak bunu Joker hakkıyla?
Jhonnie yapma. Jhonnie yanarız. <laughs> Ya pff, Caps, Zerze. Galiba Caps ya Jhonnie bu.
Bana da Caps gibi geliyor.
Caps mi? Bak izleyiciler de Caps diyor. Yani değişmesi çok zor oylamanın buradan.
Ya yani şey ben Zerze ile Caps, Caps arasında gidiyorum bu arada. Frozen
Son kararınız ne?
Caps ya.
Caps mi?
Caps diyelim ya. Caps diyelim.
Evet, maalesef işbirliğiyle bu soruda yanlış cevap çıktı. Doğru cevap Frozen olacaktı.
Allah Allah.
Aa.
Frozen Ee, T B F iki bin on yediyi kırk dört K D A ile tamamlamış. Gerçekten çok yüksek bir oran.
Vay be.
E, bir sonraki sorumuzu hemen ekrana alalım. Yarışmayı biraz hızlandıralım.
Naru'ya söz hakkı doğdu bu arada. <laughs>
<laughs> Heyecan birazcık artsın. Biraz daha hızlı hızlı ilerleyelim. beş sorumuz geride kaldı şu anda. otuz kostüm garanti.
Oo.
T B F tarihinde en fazla seçilen şampiyon hangisidir? A.
Lucian değildir bu.
Gragas, B. Lucian, C. Orianna.
Orianna ya da Gragas bence Jhonnie.
Bana da Gragas veya Orianna gibi geliyor.
Ee, şöyle düşünelim eski T B F'leri bir. Orianna finallerde çok fazla tercih edilmedi bence. Bence Gragas bu ya Jhonnie.
Düşünüyorum orta koridor metalarını.
Yani izleyicilerimiz de sizinle aynı mantığı yürütüyormuş gibi görünüyor.
Hı hı. Yani Orianna biraz daha hep hatırla, hep e, finaller bittikten sonra Worlds'de ortaya çıkardı.
Dünya şampiyonasında Ryze'le beraber falan böyle.
Aynen. Lucian'ı sanmıyorum. Lucian'ın metada olmadığı çok uzun dönem var çünkü.
Gragas gibi ya bence de.
Bence Gragas ya.
Gragas mı?
Evet evet.
Yukarıda da oynandı.
Oylama bitti.
Aşağıda da oynandı.
Son kararınız Gragas mı?
Her yerde oynandı.
Gragas.
Gragas.
Gragas doğru cevap. Gragas tam on üç defa seçildi T B F'lerde ve en çok seçilen şampiyon oldu. Böylece altıda dört. İyi gidiyoruz, kötü değil.
Yani elli kostüm ediyor değil mi?
Yok, kırk kostüm ediyor. Geçelim bir sonraki soruya. altıda dört şu ana kadar. Jhonnie pazarlık yapacak, orası belli oldu. T B F tarihi boyunca en fazla seçilen Demacia şampiyonu hangisidir?
Ha.
A. Jarvan, B. Lucian, C.
Lucian değil.
Morgana.
Değil, Lucian değil. Ya Morgana ya da Jarvan ama şöyle düşünüyorum Jhonnie. Bana Jarvan gibi geliyor bu yine. Çünkü
Ormanda çok seçildi bir dönem ya.
çok üst koridorda oynandı bir dönem.
Oynandı.
O dönemde de final yaptık.
Hatta şey... E, ama yok o zaman değildi. Elwind'in orta koridorda oynadığı vardı ama o final değildi.
Destek falan da oynandı bir ara.
Destek de oynanıyordu. Ama destekte oynandığını hiç hatırlamıyorum da diğer rollerde oynandı ya. Jarvan'dır bence de.
Jarvan'dır, Jarvan'dır. Yani buradan dönmez zaten.
Yani şu an cevaba bakar mısınız?
Evet.
Aradaki farka bakar mısınız?
Evet.
Başka bir şey demeye gerek var mı sizce?
Yok yok.
Yok yok.
Chat bence bunu tek başına bildi.
Yok. Zaten bunun üstüne biz bir şey diyemezdik yüzde seksen.
Yani bunun, evet, bunun üstüne sizin diyecek bir sözünüz kalmadı ve chat bunu tek başına bildi. Doğru cevap Jarvan. Ve böylece yedide beş oldu.
Güzel.
Devam ediyoruz. sekizinci sorumuz ekrana gelsin hemen. Hemen o soruyu görelim. Rejimiz getirmek üzere soruyu. Geliyor. Şu an söyledik. Siparişi verdik ve geldi. Geride kalan yedi T B F'de kaç farklı isim finalin en değerli oyuncusu seçilmiştir?
Altı.
Wow.
Altı.
Hepsi farklı çünkü.
Hayır. Bir kere, bir kere e, Naru sadece iki defa seçildi diye biliyorum.
Emin misin?
Evet. Bu sabah öyle bir şey, e, bir şey görmüştüm. Altı diye hatırlıyorum ben bunu.
Evet, dün Bulsara Twitter'dan kopya vermiş.
Evet evet. Evet. Altı olması lazım.
Altı mı?
Hı hı.
O zaman altı tamam. Sen kopyayı
Ya iki kere
Bakın izle...
aldıysan
seçilen bir tek Naru var diye hatırlıyorum ben.
Oylayanları da yönlendirdiniz. Bak A'dan B'ye aktı hemen oylar.
Evet evet. Bir chat hemen bir girin.
Chat hemen.
Twitter'dan bakın.
<laughs>
<laughs>
hemen bir oradan.
Bak elli beşe kırk beşti, bir anda otuz beşe altmış bir oldu.
Tamam tamam altı dayı görmüş zaten.
Yani fena bir fark var.
Dayıya Güvenelim.
Oylamamız da sona ermiş böylece. Hem siz B diyorsunuz, hem izleyicilerimiz B diyor, hem de doğru cevap B. Ve böylece şu anda sekizde altı gayet iyi gidiyor.
Güzel. Evet evet.
seksen kostümde altmış, sadece yirmi tane fire var.
yetmiş.
Normalde bu arada bizim şey yetmiş evet.
Yani.
Devam edelim.
Biz yedi tane bilmedik mi?
dokuzuncu.
sekizde yedi değil miyiz biz?
dokuzuncu soruya geçiş yapalım. dokuzuncu soruya geçiş yapalım. Pazarlık devam ediyor ama bakacağız. T B F tarihi boyunca kaç takım serinin ilk maçını kazandığı halde kupaya uzanamamıştır?
Hmm.
A sıfır, B iki, C üç.
Ya bu arada garip bir şekilde çoğu üç sıfır bitti serilerin.
Evet.
Aa, iki bin on yedi
Ben bir tane hatırlıyorum yakın
Sup.
değil.
dönemde.
Sup. Ee, geçen seneki seride ilk maçı kazanmış mıydı?
Galiba. Bu iki galiba yine Jhonnie ya. Bakayım ama öncesi de var bunun ya. Öncesi de var. üçtür bu.
Ya bak ben ipucu veriyorum.
Belki.
Bir tane hatırlıyorum ben. Yani
Söyle.
Sıfır değil canım, sıfır değil.
sıfır değil yani.
Sıfır değil. Eskilere de gittiğimizde sıfır değil.
Sıfır değil. Hangisini hatırlıyorsun?
iki ya da üç.
Hayır sıfır değil onu diyorum ben yani. iki ile üç arasında kararınızı verin.
Ha, ben seri olarak söyleyeceksin zannettim.
Oylama bitti bak.
Şimdi Jhonnie.
Aradaki, aradaki farka bak. Aradaki farka bak.
Bence de ikidir ya.
Tri-, bir Triel Banre sözü der ki iki tane B arka arkaya gelmez.
Chat'e mi güveneceksin, Trielbane'ye mi? Bak çok saçma bir denklem.
Doğru diyorsun. <laughs> Doğru diyorsun. Chat'e güveniyorum.
Yani lafı bile olmaz bunun ya.
<laughs> Triel'e güvenmem ben.
Yani neyse şimdi.
Euphony olsa düşünürdüm.
<laughs> Euphony olsa evet.
Euphony olsa düşünürdüm.
Euphony olsa düşünebilirdik. B olsun.
Chat'te Euphony varsa.
Evet, chat. Chat bir kere daha.
Ama Euphony yanına bu kadar kişiyi alamaz ya.
Chat bir kere daha kurtardı.
<laughs>
Chat bir kere daha kurtardı. Ee, bu soruyu da bildi chat ve doğru cevap B'ydi. doksana yetmiş şu anda, dokuzda yedi ve son soru ekrana geliyor. Bakalım. İki yerli orta koridor oyuncusunu karşı karşıya izlediğimiz son T B F hangi yıl düzenlenmişti?
Hmm.
iki bin on dört mi, iki bin on beş mi, iki bin on altı mı?
Naru versus kim?
Naru versus kim? Ee, on dörtte falan Nases'e karşı oynadı galiba Naru.
Sonra
Ee, sonra on beşte kim vardı finalde?
Beşiktaş'ta oynadılar.
Ee, Beşiktaş'ta Enerji vardı.
e, enerji vardı galiba.
Emin misiniz?
Avenue mu vardı yoksa?
Aa doğru, Avenue. Türk statüsünde miydi Avenue?
Ama tabii, tabii.
Peki. Okey.
Yani ay şimdi çok yanlış bir şey söylediniz, o yüzden düzeltme ihtiyacı hissettim. Enerji çünkü ligin ortasında olayla ayrılmıştı.
Doğru, doğru.
on beş olabilir o zaman ya Jhonnie.
on altıda ne oldu peki?
on altıyı hatırlamıyorum. <laughs> Kimin olduğunu hatırlamıyorum ben.
Frozen burada mıydı on altıda?
Ee, on yedide gelmiş olması lazım Frozen, değil mi? on yedide geldi diye hatırlıyorum. on yedide ilk finalini oynadı. Ee, on altıda yoktu. Bence on beş bu. iki bin on beş.
Ya izleyiciler de on beş dedi.
on beştir ya bence de. on beştir bence de.
on beş midir?
on beş.
Evet.
Tamam. Yine izleyicilerle ortak bir karar. on beş. Doğru cevap iki bin on beş. Avenue ile Naru'nun karşı karşıya oynadığı final.
Ha.
iki bin on altıda Naru ve Caps.
Az kalsın yatırıyordum bu arada.
Aynen.
iki bin on altıda Naru ve Caps oynadı. Onu nasıl unutursunuz?
Doğru.
Doğru.
Evet. Az önce konuşuyorduk.
Yani. <laughs> Yani ki daha beş soru önce konuşuyorlardı, şimdi unuttular. Mü- müthiş hafıza.
Buranın heyecanı Christopher Bey.
<laughs> Siz de yardımcı olun biraz ama yani.
<laughs> Burası ekran karşısındaki gibi değil.
O zaman toplam seksen kostüm.
Ne?
Yani yirmi kostümü hibe ettiler artık.
Yok. Şimdi, şimdi yok.
Ne?
Şöyle.
Bir dakika.
Abi bilemediniz.
Yok. Yok.
Bilemediniz.
Yok. Burada rejiyle güldük, eğlendik, yıl boyunca şey yaptık.
Yani bir hatırı yok mu?
Şimdi reji, sevgili reji, yok mu bir yirmi kostümlük hattımız?
Bir bir rejiye sorabilir miyiz?
Rejiye neyi soracağız abi? Ben
Kutusunda
yirmi kostüm.
yetkili kişi benim burada.
büyük mü?
Neyi soruyoruz Reji'ye?
Şu, rejiye şunu so- soruyoruz.
Sunu mu?
yirmi
Bir kutusuna baksın, yirmi daha çıkmıyor mu? <laughs>
yirmi kostümlük hatırımız yok mu? Bunca senedir beraber çalışıyoruz.
Bak Reji de bana bırakmış, öyle diyor. Benim insafıma kaldınız şimdi.
Hayda.
E, biz olan kazansın hadi.
Bir dakika, bir dakika. Senin insafına kaldıysak chat'i karşına alıyorsun demektir. Ben başka bir şey demiyorum.
E, evet.
Chat'i karşına alıyorsan
Oradan da, oradan bir yirmi atarsa iki sorunu.
Bak suçu, suçu da hep bir soruda yardım ettim. Hatta iki soruda yardım ettim.
Abi bir dakika bir dakika bir dakika.
Suçu da bana atıyorlar. yirmi, yirmi tane <laughs> yirmi tane benim sayemde bildiniz zaten.
Dört doğru bir yanlış götürmüyor mu? Ben kural o değil miydi?
yirmi kostüm benim sayemde.
Abi bütün sınavlarda dört doğru bir yanlış götürmez mi?
Abi ben ben kararımı verdim.
Evet.
Ben ben sizin e, bu noktada yaptığınız pazarlığı kabul etmiyorum. Ben kendim yirmi tane hediye ediyorum.
Oo, cepten mi?
<laughs> Cepten hediye ediyorum. Arkadaşlar kostümlerin nasıl dağıtılacağını da hemen size aktaralım. Ee, ben oraya dahil olmuyorum maalesef. Son yirmi taneyi ben vermiş olmama rağmen. <laughs> Ee, Jhonnie ve Noeldayı kendileri e, sosyal medya üzerinden duyuracaklar. Onları takip edin. Ve toplamda yüz kostümü sizlere dağıtacağız. Bu arada yalan söylemeyeyim, beklediğimden iyi performans sergilediniz.
ben de, ben de.
Ben ben
<laughs>
<laughs> Değil mi?
bir onda
Onda sekiz çok iyi Jhonnie.
Ama chat çok kurtardı.
altı falan bekliyordum. Chat çok kurtardı, evet.
Chat çok kurtardı. Aynen. Sen de bir iki soruda yardımcı oldun. Allah razı olsun.
Ama yani gerçekten bence keyifli bir yarışmaydı.
Çok keyifliydi.
Evet.
Takdir ettim yani, iyi bildiniz.
Güzeldi sorular.
İyi, iyi mantık yürüttünüz. Takdir ettim onu.
Peki bütün soruların doğruluğu konusunda eminiz değil mi?
Caps Naru hariç. Yani
Yani Can, Can,
Bulsara olunca.
Bulus varsa Bulsara da bir yüz ekler artık üstüne.
Caner
<laughs>
<laughs>